Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugün Medikal'de ele alacağımız konularımız.
Medikal bu hafta sanal cerrahiyi ele alıyor. Baş ve boyun bölgesindeki doku kayıplarında uygulanan sanal cerrahi nedir? Nasıl yapılır? Tüm yönleriyle iltihabi romatizma hastalıkları arasında yer alan romatoid artrit, romatoid artritin belirtileri, teşhis ve tedavi yöntemleri, eller başta olmak üzere titreme ve hareketlerde yavaşlamayla kendini belli eden Parkinson hastalığı konusunda merak edilenler. 100'den fazla Türk filminde rol alan, şimdilerde Huzur Sokağı'nda oynayan Fatma Karanfil'in meme kanserini yenme öyküsü. Bugün Medikal'de.
Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde rekonstrüktif cerrahi alanında gelişme olan sanal cerrahiyi konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Bakırköy Hastanesi Estetik Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi bölümünden, aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Estetik Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Halil İbrahim Canter bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi bir sanal cerrahi deyince insanların gözünde biraz böyle bilim kurgu filmlerini anlatan bir düşünce oluyor. Sanal cerrahi öncelikle nedir? Daha sonra da rekonstrüktif cerrahi alanında sanal cerrahinin tanımını rica edeceğim sizden.
Sanal cerrahi aslında dediğiniz gibi biraz bilim kurgudan yola çıkarak üretilen bir teknoloji mi? Belki de doğru dediğiniz. Bugüne kadar hastalarda tanı amaçlı işte gideyim bir tomografi çektireyim diye çok yaygın bir kullanım vardı. Oradaki bahsedilen bilgisayarlı tomografi kesitsel olarak hastadan görüntü alınır ve araştırdığınız organ ya da dokulara yönelik inceleme yapılan bir tetkik yöntemiydi. Radyolojik bir tetkikti. Ama dijital teknolojinin gelişmesiyle, bilgisayar teknolojisinin gelişmesiyle artık oradan elde ettiğimiz datayı başka programlarda da değerlendirme yaparak özellikle benim alanım olan kemik dokusuna yönelik yapacağınız ameliyatta kemiğe yapacağınız kesiyi önceden belirlemek, bu kemiğe yapacağınız kesiyi çok düzgün yapabilmeniz için ara basamakları sağlayan kesme kılavuzlarını elde etmek, hatta oraya getireceğiniz kemiği alacağınız dokudaki şeklini de belirleyerek bir puzzle'daki, bir yapbozdaki parçaların birbirine oturması gibi gelip %100 hassasiyetle dokuların bütünlüğünü sağlamak mümkün.
Hatta ameliyata girmeden evvel bu yapacağınız ameliyatın katı modellerini elinize alıp ölçüp biçip belki deneme ameliyatını da önce katı modelin üzerinde gerçekleştirip sonra da ameliyatı gerçekleştirerek hasta üzerindeki mutlak başarıyı yakalamak mümkün oluyor.
Aslında bir tür heykeltıraşlığa da benziyor mu bir ölçüde?
Heykeltıraşlık bir sanattır efendim. Yani sanatçının kişisel görüşü ve sanat zevkiyle orantılıdır.
Hı hı.
Bilimsel bir iş yaptığınızda bu herkes tarafından tekrarlanabilir ve aynı derecede aynı hassasiyetle ve sonuçların şansa kalmadan, herkesin beğenisine açık olmadan mutlak başarıyı gerektiren bir iş yapıyorsunuz demektir.
Hı hı.
O yüzden buna biraz heykeltıraşlık demek çok doğru değil. Bu sonuçta bilimsel bir işlem ve buradaki mutlak doğruluk esastır.
Hı hı.
Sanat yapmıyoruz, cerrahi yapıyoruz efendim.
Hı hı. Peki şöyle bir şey söyleyeyim size. Aslında ben yaptığınızı bir tür sanat olarak da görüyorum. Çünkü o kemiği tamamen o boyuta getirmek de gerçekten çok önemli. Hemen sizin alanınıza döneceğim. Rekonstrüktif cerrahi alanında sanal cerrahi ne tür durumlarda, ne tür doku kayıplarında uygulamak zorunda kalıyorsunuz?
Teknik olarak her türlü kemik ameliyatında yapılabilir ama benim ihtisasımın üzerine çalıştığım, yoğunluklu çalıştığım baş boyun bölgesi cerrahisi olduğu için kraniomaksillofasiyal cerrahi yapıyorum ben. Buradaki şey baş bölgesinin tüm kemiklerinin kayıplarını onarmak için kullanıyoruz. Kemik kaybı derken niye oluyor bunlar? Bir kere doğumsal olarak o kemik hiç olmayabiliyor. Hastalar alt çenesinin yarısı ya da yüzünün yarısı olmadan doğabiliyorlar. Toplumda çok sık değil, belki çok gözükmüyor. İnsanlarımız da bunları bilmiyor ama bu tür hastalar var. Başka nedenler ne olabiliyor? Gene bizde maalesef trafik kazalarına bağlı çok ciddi yaralanmalar ve doku kayıpları ki bunlara kemik dokusunu içeren kayıplar da olabiliyor. Ya da hastalar tıbbi nedenlerle bir tümörün alınması esnasında kemiğe kadar ulaşmış ya da kemikten köken almış bir tümörden kurtulmak için o dokuların alınması ama alınınca da yerine bir şeyin konulması gereken durumlarla karşılaşıyoruz. Ve maalesef bizim coğrafyamızda, çok şükür ülkemizde daha az ama savaş çok ciddi derecede devam ediyor ve ateşli silah yaralanmaları da artık tıbbın gelişmesiyle hastalar savaş alanında ölmeyip kurtarılabiliyor ama yaralanmanın etkileriyle kurtarılıyor. Ve bu hastaların da yeniden yüz ve kafatası bütünlüğünün sağlanması için bu teknolojiyi kullanıyoruz.
Peki isterseniz biraz daha derine girelim. Böyle bir vaka olsun. Kafatasında ya da yüzünde bir doku kaybı olan bir vaka olsun. Nasıl bunu sanal cerrahiyle planlayıp ameliyata alıyorsunuz bu tür bir hastayı?
Tabii öncelikle hastanın benim tercihim mümkünse kendim göreyim, muayene edeyim. Çünkü elinize gelen tomografi datasından, bilgisayarlı tomografi datasından bir plan yaparsınız ama amaç sadece kemik dokuyu onarmak değil, hastayı iyileştirmek. Bunun için yumuşak doku, fonksiyonel kas bütünlüğü, sinir onarımı, damarların uygunluğu gibi pek çok şeyi kontrol ettikten sonra işin sanal cerrahi kısmı geldiğinde dediğim gibi çok ince teknik bir tomografi datası elimize bir müzik CD'si gibi bir CD'de alıyoruz ve bunu bilgisayar mühendisi olan kişilere ulaştırıp onların bir ön hazırlık aşamasından geçip başka bir bilgisayar programında bu datayı işlemeleri gerekiyor. Bu noktadan sonra illa bizim onlarla yüz yüze görüşmemiz gerekmiyor. Ancak bir bilgisayar ortamında internet üzerinden bir toplantı yaparak onların kullandığı ekranı, programı ben dışarıdan görüp müdahale etme şansım oluyor. Ve bu noktadan sonra artık işin tıbbi boyutu, çünkü onlar bilgisayara çok hakimler ama yapılacak ameliyata hakim değiller. O noktada bizler bilgisayardan yönlendirerek yapılacak ameliyatın simülasyonunu, nereden ne kesi yapılacak ve nihai sonucun ne olacağına karar veriyoruz. Tabii burada sadece doku kaybının olduğu bölgenin tomografi bilgisini değil, orayı onaracağınız kemiği eğer kalçadansa kalçadan, bacaktan kaval kemiği alacaksak o dokunun da o kemiğin de bilgisayar tomografi görüntüsünü alıp tarayıp o görüntüyü de bilgisayara yüklemeniz gerek ki daha sonradan oluşan boşluğu, onarmanız gereken aralığı oradaki kemiği planlayarak onu aktarıp tam uyumunu görüp, eğer bir alt çene kemiği onarıyorsanız ki çok zordur çünkü hareketli bir kemiktir. Çiğnemek gibi çok ciddi bir yük, kemiğin üzerine yük bindiren bir işlemdir. Bunun fonksiyonel olarak bilgisayarda çeneyi açıp kapatarak doğru bir planda çalışıp çalışmadığını da kontrol edip ondan sonra da bilgisayarda planladığınız ameliyatı ameliyat masasına taşımanıza yardımcı olacak metal apareyleri ürettirmemiz gerekiyor. Bütün bunların üretiminden sonra da bütün ürettirdiğiniz malzemeyi mutlaka hastanın katı modellerinin üzerinde denemek gerekiyor. Çünkü hasta bir kere uyuyup ameliyat başladıktan sonra artık hataya yer yok. O yüzden mutlaka üretilen malzemenin doğruluğunu ve kalitesini test ettikten sonra da ameliyata başlıyoruz.
Peki şimdi dediniz ki işte kalçadan ya da bacaktan kaval kemiğinden de alabiliyoruz dediniz kemiği.
Evet.
Vücudun başka bölgelerinden bu iki bölge hariç yine kemik almak mümkün müdür?
Mümkün. Kol kemiği kullanılabilir ya da sırttaki kürek kemiği diye geçen kemikler. Buradaki kullanılabilen kemikler diye bahsettiğimizde kemiği oradan aldığımızda atar damarı ve toplar damarıyla beraber, hatta gerekirse üzerindeki yumuşak doku eksikliği varsa hastanın yumuşak dokusuyla beraber alıp Ondan sonra da boyundaki bir başka atar damara ve toplar damara mikroskop altında onarım yapıyoruz ki kemiğin kendi dolaşımı olsun ve kemik iyileşmesi basit bir çene kırığının ya da kafa kırığının onarımındaki kemik kaynaması şeklinde iyileşsin diye mutlaka bu ameliyatlar mikrocerrahi ile kombine halinde getiriliyor. Başka yerden kemik alınabilir mi? Alınır ama o zaman bizim kullandığımız şeklinde kemik nakli olarak değil, kemik yaması olarak taşımış oluyorsunuz. Ama bizler daha iyi, daha başarılı bir kemik nakli gerçekleşsin diye mikrocerrahi ile kemiklerin orada dolaşımını da sağlıyoruz. O yüzden alacağımız yerler 3-4 tane yerle sınırlı oluyor.
Peki diyelim ki böyle bir vaka var. Yüz ya da kafatası bölgesinde bir doku kaybı olan. Ameliyat edeceksiniz hastayı. Bu kaval kemiğinden ya da kalçadan kemik alma işlemiyle diğer ameliyatı aynı anda mı yapıyorsunuz?
Evet, tercihen iki ekip olarak başlıyoruz. Birinci ekip, tabii bu durumda da iki ekibin birbirinden ne kadar uzakta çalışırsa o kadar rahat ve güvenli çalışacağı için de kaval kemiğini kullanmak daha kolay oluyor. Hasta sırt üstü pozisyonda yatarken bir ekip alıcı bölge dediğimiz baş boyun bölgesinde cerrahiye başlayıp ameliyata devam ederken diğer ekip de alt tarafta hastanın uygun planlanan bacağındaki kemiği kaldırma ve ameliyata hazırlama işlemine başlıyor. Aşağı yukarı da eş zamanlı olarak alıcı bölge alıma hazırken diğer ekip de getireceğimiz kemiği ameliyata hazırlıyor. Sonrasında bilgisayarda planladığımız kemik kesilerini, osteotomi diye çok teknik bir terimdir ama kemik kesilerini yaptıktan sonra bacaktaki kemiğe de aynı kesileri uygulayıp bu sefer ekibin bir tanesi alıcı yatağı kapatıp onarırken diğer ekip de yukarıda yapılması gereken kemiğin damar onarımlarını ve baştaki sağlam kemiklerle getirdiğimiz kemik arasındaki bağlantıları, kemik tespitlerini, onarımları yapıyor oluyor.
Peki kemiğin tutmama gibi bir riski var mı acaba?
Mikrocerrahi yaptığınızda bu risk her zaman vardır. Yani her yapılan mikrocerrahi onarımı başarılı olacak diye bir kaide de yok. Maalesef hem teknik hem de hastanın hastadan kaynaklanan faktörlerle böyle bir kayıp olabilir. O durumlarda da acil ameliyata girip öncelikle damarları açmaya çalışmak. Çünkü damar tıkandığı için olur böyle bir durumda. Bu işe soyunduğumuz zaman da sonrasındaki kritik zaman ilk 48 saat çok kritiktir. Sonraki 10 gün kritiktir. Bir kere bu işe niyet ettiyseniz zaten artık o 48 saatlik zamanda her an 7/24 hastanın yanında olup mutlaka o kritik dönemde damarları açmak gerekiyorsa açmayı göze almanız gerek. Bu böyle ameliyatı yapayım, ertesi günde kongrede konuşmaya gideyim tarzında bir ameliyat değil. Eğer bu ameliyatı planladıysanız mutlaka hastanın en uygun olduğu, sizin de en uygun olduğunuz zamanda yapmanız ve sonrasında hastayla mutlaka yakın gözlem Ve gerekirse de ek ameliyatlara hazır şekilde ekiple girişmeniz gerekiyor.
Ameliyat ne kadar sürüyor?
Hastaya yapacağınız her eksiklik aynı değil. Çene kemiğinde bile farklı boyutta kemik getirmeniz gerekebilir. Bir de üç boyutlu olarak hani alt çene kemiği at nalı şeklinde diye tarif edilir. Ama at nalı şeklinde de değil. Aslında bir de yukarıya doğru çene eklemi yapan yukarı çıkıntısı var. Şimdi hangi parçalar eksikse, eğer araya tek bir parça, Lego'ya tek parça sokuyorsanız bu çok kolay. Ama üç boyutlu bir onarımda iki köşe dönmeniz, bir de yukarı doğru sütun yapmanız gerekiyorsa bu sefer çok daha komplike bir iş yapmanız gerek. Sadece metal implant getiriyorsanız olay çok kolay. Sadece vidalıyorsunuz, işlem bitiyor. Ama kemik nakliyle beraber metal tespitler yapıyorsanız daha zor. Bazen de tümörü de çıkarmanız gerekiyor. O zaten başlı başına bir ameliyat. Tümörü çıkardıktan sonra kalan defektin, boşluğun onarılması ikinci bir ameliyat. Aslında peş peşe iki ameliyatı yapıyor gibi düşünün. Böyle olunca bunu vaka bazında konuşmak gerek. Ama işin içerisine zaten mikro cerrahi girip de yapma işi girdiğinde gene bu ameliyatlar 6-8 saat gibi bir zamanda tamamlanıyor.
En aşağı olarak söyleyebilirim.
Sabah başlayıp akşamüstü bir saatte bitiriyoruz efendim.
Peki hangi ekiplerin, hangi uzmanlık dallarının işbirliği içinde olmasını gerektiriyor bu yöntem?
Ben kendi ekibimde benden başka iki tane daha plastik cerrah arkadaşım ve bir kulak burun boğaz hekimiyle beraber çalışıyorum. Ama bu sadece ameliyathaneye girdiğinizde cerrahi tarafındaki ekip. Bunun diğer tarafında bir kere bu tür kompleks hastalarla çalışmaya alışkın çok tecrübeli bir anestezi ekibi de var. Ama bütün bu hastalar ameliyattan çıktığı anda da yoğun bakıma çıkıyor. Benim çalıştığım hastanede artık bu hastaları bilen, nasıl bakılacağını hiçbir şekilde tartışmadığımız, zaten en iyi şekilde tedaviye destek veren bir yoğun bakım ekibi. Sonrasında beslenmesi için diyetisyenlerimiz, diş yaptıracaksak hastaya çok iyi bir diş hekimliği bölümümüz, dahiliye bölümü, yeri gelince ortopediden yardım alıyoruz. Bu mutlaka özetle tam teşekküllü bir hastanede ve herkesin birbirine uyum içinde hastaya destek sağlamaya çok istekli olduğu bir ekiple yapılabiliyor. O yüzden ben hiçbir zaman bu ameliyatları ben yapıyorum demek yerine biz yapıyoruz demeyi tercih ediyorum.
Peki yavaş yavaş da sizle ilgili bölümün sonuna geliyoruz. Avantajları nedir peki rekonstrüktif cerrahi alanında bu uygulanan sanal cerrahinin?
Birincisi, başarıyı şansa bırakmıyor efendim. Yani ne yapacağınızı, sonucunu baştan biliyor oluyorsunuz. Ameliyat süresini çok ciddi kısaltıyor. Ameliyattan önceki hazırlık dönemi çok uzasa da ameliyat süresini çok dramatik olarak kısaltıyor ve hastanın iyileşme sürecini çok kısaltıyor. O bakımdan da En büyük avantajı ameliyatı kısaltması ve sonucu garanti etmesi efendim.
Evet. Peki ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz konuyla ilgili başka bir not var mı ya da izleyicilerimize mesaj vermek ister misiniz?
Biz aynı ekibimizde gene Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı'nın izniyle Sanayi Bakanlığı'nın desteklediği kök hücreden kemik üretmeye çalışıyoruz. İnşallah yakın bir gelecekte beraber çalıştığımız ekibimizle artık hastalarımızın bir yerinden kemik almadan laboratuvarda hazırladığımız kemiklerle bu onarımları gene bilgisayar destekli olarak yapmaya devam edeceğiz efendim.
Çok sağ olun Medikal'e katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.
Kitapta fitoterapi alanında eğitim alan Doktor Ümit Aktaş, bağışıklık sistemini tabiattan gelen ilaç besinlerle ve probiyotiklerle güçlü tutarak hastalanmadan yaşamanın mümkün olduğunu anlatıyor. Bağışıklık sistemini nasıl güçlendiririz? 99 ilaç besin, yaşlanmayı geciktirme, her eve doğal bir eczane ve renklerle gelen sağlık, kitapta yer alan konu başlıklarından yalnızca birkaçı. Sağlık haberciliğinde 29 yıllık deneyime sahip Esra Kazancıbaşı Öztekin, hem gazeteci hem hasta hem de hasta yakını olarak iyi doktora, doğru tedaviye ve mükemmel sağlığa ulaşmanın yollarını anlatıyor. Tiyatro sanatçısı eşi Rasim Öztekin'in, annesinin, yakınların ve kendinin sağlık problemlerini, hastanede yaşadıklarını uzman doktorların önerileriyle bütünleştirdiği yazılarında, sağlık IQ'su yüksek akıllı hastaların yapmaları gerekenlere dikkat çekiyor. Kitapta yer alan konulardan bazıları şunlar. Bir doktorda aramanız gereken 8 özellik, çocuğunuz için uzman doktor nasıl bulursunuz, ameliyat olacağınız hastaneyi seçerken nelere dikkat etmelisiniz, İyileşme enerjisi nasıl harekete geçirilir, cinsel problemlerin çözümü için uzman doktorlara ulaşmanın yolları, yaşlı aile büyüklerinin sağlık sorunlarıyla başa çıkma, Rasim Öztekin'den sağlıklı yemek önerileri.